Arkadaşlar çocuk rahat durmadı be. Bana velet diyor. Kem bana bana velet diyor. Kem bana kem. Kem bana kem. Yeter ama. Karakter yapmaktan soğudum resmen. Bir daha karakter yap. Ben Arkadaşlar ben <laughs> çocuktan niye adres istedim? Ama sinirde aklıma geleni yazmışım işte. on beş dakika. Arkadaşlar ben ne yaşıyorum? Gerçekten ben ne yaşıyorum? Ya ben çocuktan niye adres istedim? Ha, buraya da oynuyorum. Ama Ha, çocuk on altı yaşında. Ya bana ne onun yaşında? Al. Adres istedim şöyle. Ha. Bakın diyor bu orijinal gelsin falan. Velet olan o. Ona birkaç şey yazıştı. Arkadaşlar başkalarından şifre istiyor. Ama neden sadece ben şifre isteyip boş durmadı? Ha söyler misiniz ya? Evet beni isminde kocaman iki bin dokuz yazıyor. Asıl velet olan sensin. Ya niye herkes isteyip salak falan diyor? Ya ben ona ne yaptım? Ne yaptım? Ya söylesenize ben ona ne yaptım? Yani ben bu, bu hesapta kimseye kötü bir şey Yabancı galiba. Hello. Hı. Hmm. Benim İngilizcem iyi. Videoda bile "Hello friends, my video welcome" diyebiliyorsam ve videoyu durduracağım zaman video diyebiliyorsam İngilizcem çok iyi benim. Hmm. Kanka girmeyeceğim zor. Tebrik vermek var mı M S P'de? Nasıl veriliyor? Nasıl alınıyor? Nasıl veriliyor? Düşünsene kanka baban M S P B S Ben seni var ya. Arkadaşlar ne adam adam hasta etme kaşını. Çocuklar duymasın. Ha. Ne ismi? Hani bir tane çaycı vardı ya. O şey diyordu. Ne, ne diyordu ya? Ha, şey, Şükrü'ye adamı hasta etme Şükrü diyordu. Evet, hatırladım. Yani öyle hatırlıyorum. Çocuklar duymasını izleyen bilir. Kanka gerçekten Fatih. Tamam. Sansür mü çıktı, ben mi yanlış gördüm?
İşte falan bir şey. Ben, ben ona ne yaptım da bana velet Belinay solak Belinay diyor. Yoksa onun kardeşine falan bir şey mi dedi o? Kardeşi var mı onu da bilmiyorum. En fazla asla balkonda çekiyor. Aşırı derecede balkon çok sıcak arkadaşlar. Yazın e, video atabilirim demiştim size arkadaşlar. Demiş miydim hatırlamıyorum. Hmm, birazdan hmm, kendi yüzümü gösteririm. Yani sizin isteğinize göre kendimi göstereceğim bilmeyenlere. Bence çok, bence ben umarım korona yoktur. Bugün on altı yaşına kadar çıkma şey vardı. Yani öyle diyorlar. Bana ne? Al. Tabii ben de çıktım dışarı. Best friend'imi gördüm. Yani gerçekteki okul arkadaşımı. Ona böyle yaptım. <laughs> İsmini söylemeyeyim, nazar değer. İşte bu da işte. Bu da markette patates seçiyorlar. Karakter kullanmaktan soğuttu beni ya. Yapacağımı düşünüyorum. Bu yüzden de hayır. <clears throat> Ve balkondan çıktım, şu an mutfağa gidiyorum. Yere bakmadım, karıncalar olabilir, bilmiyorum arkadaşlar. Sıcak dışarısı. Hmm. Balkonda kendimi gösterecektim. Ama çok sıcak diye dayanamadım, geldim içeri.
Arkadaşlar ben sinirden aklıma geleni yazdım. Adres ver la falan. Bak o zaman diyor. Ben o zaman kelimesinin zımını diye yazıyorum. Ve bazıları da V T F V T F diyor. Onun o what the fuck. Bir de motherfucker var. E, İngilizce'de kötü bir söz galiba. Bilmiyorum. İngilizce yarı İspanyolca gibi. Sayılır yani. İngilizce mi? E, oyunda genelde yapar eder diyorlar. Mesela e, kafasından su. Bunları diyorlar, yaptıklarını zannediyorlar. Aslında bazen ben de havalı olsun diye diyorum ama. Bir tane biri vardı. Sonradan da e, varken beni dünyaya çağırmıştı. Sonradan da e, bir, bir üç kız geldi. Sonradan da peşimden geliyorlar. Rahatsız oluyorum falan demişti. Sonradan da kafasından su döker dediler. Yapar eder diyerek yaptığını zannetmiyorsun demişti. Sonradan da reale gel dediler. Yani bir beni takip etmeleri yüzünden gerçeğe gel diyorlar. Ne alaka yani? Sonradan da e, bir kız başka bir şey dedi. Sonradan da ben oradan gittim. Kristal kasıyormuş gibi yaptım. Falan. Ya onlar benim de derdi. Herkesin de mesela ben de yirmi level. Play'nin şey demiştim. Tabi başkası da öyle demişti. Başka bir gün. Sonra o günden sonra başkası da ben ben falan dedi. Kız on beş leveldi. Veya on altıydı. Bilmiyorum.
Ve sonradan bir çocuk geldi, dedi ki insan seninle ne insan senin neşenle ne yapacak, en fazla iki yüz X P verirsin dedi. Onu duymak beni gerçekten çok üzdü. O yirmi level olsa, benim dediğim dese, ben onun aynısını ona desem nasıl hissederdi ha? Onu deyince ben çok üzüldüm. Kapanmıştı. Ya benim suçum mu hesabımın kapanması? Herkes derdi var. Kaç çirkin beller demiş o çocuk. O, benim tipimden ona ne? Yani ben istediğim gibi kullanırım. İstersem erkek karakteri bile kullanabilirim. Bazı kız isimler erkek karakteri kullanıyor. Erkek isimler de kız karakteri kullanıyor. Falan işte. Çirkin. Sana ne benim karakterimden? Çocuk beni deli etme. Arkadaşlar sonradan da e, Y T ile bundan hiç şüphem yok. Sparkling Y T olabilir, bilmiyorum. Kapanmıyor.